Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ürün incelemesi videosu ile yine karşınızdayım. Sürekli dondurma yediğim için ve sürekli bu Siksok dondurmalardan yediğim için yine dondurma çekiyorum. Zaten dondurmayla besleniyorum, kola ve dondurmayla besleniyorum tarzı bir durum var son zamanlarda. Bugünkü ürünümüz Alaska Frigo. Bundan sonra da Clasico çekeceğim. Bu tarz dondurmalar bilirsiniz. Hani böyle markette görürsünüz. Fiyatı saçma gelir ve asla yemezsiniz. Lan acaba tadı nasıl diye merak edersiniz ama. Benim için şahsen bu dondurma yıllardır böyle dondurmalar kategorisinde olan bir dondurmaydı. Ama son zamanlarda gerek farklı sebeplerden gerek elimin bollaşmasından ötürü cesaretimi topladım ve böyle tüm Siksok dondurmaları sırasıyla deniyorum. Alaska Frigo'nun sütlü çikolatalı olanı da bunlardan birisi. Nasipse sırayla diğer bitterlisi, bitter gerçi ben pek sevmem ama bitteri, bir de mozaik pastalısı var. Sırasıyla deneyeceğiz nasipse. Şimdi her zamanki gibi videomuza dönelim. Besin değerlerine bir bakalım. Bunun fiyatı ne kadardı? 5,5 lira falan bir şey olması lazımdı. İnternetten söyledim yine. Şuradan bir netleşsin besin değerlerini. Okuyamadım. 100 gramı 328 kaloriymiş. Bir tanesi 60 gram olduğuna göre 200 kalori. Şekeri, karbonhidratı, protein varmış. Bakın 3.8 gram, yani gayet besleyici bir ürün. Her zamanki mantıkla bakarsak neyse. Dondurmalar zaten fix hepsi. Tek başına olduğum için kamerayı bırakın. Fix hepsi aynı zaten. 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı. Bak 100 gramında 40 gram şeker oluyor. 2-3 gram bir yerinde protein çıkıyor falan filan. Yani çok zayıflama gibi bir derdiniz varsa yemeyin abi. Neyse, içinde çıkan mahsulü size şöyle göstereyim. Bir gofreti, bir barı andırıyor adeta. Netlesin bakalım. Şimdi sizin için tadımını yapacağım. Böyle bir şey çıktı içinden. Tadı nasıl derseniz, içinden çıkan bu akışkan şey çikolata, evet. Ama böyle nasıl tarif edebilirim? Ya pudingi dondurmuşlar. Dışında çikolatayla kaplamışlar. Çok enine boyuna uzatmaya gerek yok. Bir daha alır mıyım? Almam. Çünkü donmuş pudinge verecek param da yok açıkçası. Dürüst olmak gerekirse. Çok da matah bir tadı var mı? Bence yok. Gerçekten, çünkü donmuş ve dışı şeyle kaplanmış. Ya metroyu bildiniz mi? Onun içine puding koyun, aynısı. Hani içindeki bu bisküvisini çıkarın. O tarz bir şey. Çok matah da bir şey değil. Heves etmeyin. Diğerlerinde de ince yine derim. Bitterlisini zaten almayacağım.
Öyle yani, bildiğin içinden puding çıkıyor. Pudingi buzluğa koy, aynısı lan. Çikolatayı da benmari usulü eritsen evde yaparsın. O kadar adi bir şey. Diyeceklerim bu kadar. Tadı 10 üzeri 5, fiyat performansı 10 üzeri 5 son olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Tekrar göstereyim içinden çıkan mahsulü. Bildiğin pudingli şey. Donmuş puding yani. Hadi eyvallah.